窓から見える輝く梅一輪一輪ほどのその温かさ。窓から見える輝く梅一輪一輪ほどのその温かさ。
Köşelere çakılı kal, bu mudur emelin? Herkese hasım sanki deli gömelim. Dilediğin yaşama bak ve geri dönelim. Düşman yerine dostu heves edelim. Gölgeler aynı bak, kaderin değişik. Bedenen aynısında kalbe erişip yaralara derman olmakta gelişim. Değerini anlamakta tabi değişim. Yeni nesil çöktü bak heveste bedeni. Maddi iyi sanıp onu da denedi. Kaybımın bedeli çok zehir mi nedeni? 15'i görmeden giydi kefeni. Zanlısı geldi mi acaba defnine? Ölümünü düşünerek mi dedi bir dene? Yaşamına son veren kaçtı inine. Her şeye son veren suçlu nerede? Anonim oldu konu, rafta dosyası. Deri bir koltuk var, masada kopyası. Elinde de bir kalem, basına yazması. Beklendi bakanın çare olması. Kamera karşısında açıktı teması. Gençleri koruyalımdı konuşması. Önlemi almadan boşuna dur deme. Atamı yok sayıp saygı bekleme. Hitler'i idol alıp düşüne ekleme. Ben bir şeytanım, fikrim bir vesvese. Yazıyorum anlama, bu senin sorunun. Ölümleri izlemek mi senin kanunun? İfşa ediyorum zihnimi korunun. Atatürk'ü seviyorum varsa göt kovun. Gururla Türk'üm diyorum baksana. Faşizmi gömüyorum ayağa kalksana. Ayrıma girdik bak bu neyin hevesi. Irklara bölünelimdi çaba kelimesi. Yaşamına zam yapıp da köle demesi. Sabrımı taşırandı para definesi. Azmine son veren de senin tasman. İplerin onun elinde tabi aslan. Boynunu eğmeden de ipi kes lan. Umudunun çabası mıdır surat asman? Ayrıma girdik bak bu neyin hevesi. Irklara bölünelimdi çaba kelimesi. Yaşamına zam yapıp da köle demesi. Sabrımı taşırandı para definesi. Azmine son veren de senin tasman. İplerin onun elinde tabi aslan. Boynunu eğmeden de ipi kes lan. Umudunun çabası mıdır surat asman? Görüşüne saygın yok, yazını oyna. Bütün ay çalış yine de doyma. Hedefini seçmede çizileni kovala. Yeni bir primdendi yeni doğanlara. Dostluk bitti bak geçmiş modası. Açılan yaraların geçti mi kanaması? Çıkarlar arttı bak geldi taraması. Yürekte vardır ve özlemin sancısı. Özlüyorum moruk taso ve kartları. Misket yakalamaç gibi anıları. Tek derdimizdi mahalle maçları. Tebeşirdi gülünç gol sayaçları. Artık bitti bak yapılan çok şey. Bunları biz bitirdik sanal her şey. Adalet mülkün temeli oldu. Bunlar sana sunulan en basit gerçek. Döküyorum foyaları dinleme sunulanı. Yapmacık tavırları sihir bunun konuları. Kelimesi hipnotize girdiler mi zihninize? Gerçekleri unutturur koyun derler hepimize. Güven söz konusu diğer adı bir sakız. Yalanın ağzında durur alakasız. Çiğnenir saniyeli gerçek için acımasız. Devrimiz böyleyken niye umut bağlamışız? Kiminin bir görünüşü, kiminin bir duyguları, kiminin bir varlığı, kimininse yaptıkları. Batar oldu diken gibi umutlar ve çabaları. Zenginlere alkış çok nezaket tavırları. Fakirlere tokat çok çulsuz yorumları. Adalet varmış bak TV sunulanı. Eşitlik öldü kalk topla bavulları. Peşinden koş ki kap hakkın olanı.
Ayrıma girdik bak bu neyin hevesi? Irklara bölünelim de çaba kelimesi. Yaşamına zam yapıp da köle demesi. Sabrımı taşırandı para definesi. Azmine son veren de senin tasman. İplerin onun elinde tabi aslan. Boynuna eğmeden de ipi kes lan. Umudunun çabası mıdır surat asman? Ayrıma girdik bak bu neyin hevesi? Irklara bölünelim de çaba kelimesi. Yaşamına zam yapıp da köle demesi. Sabrımı taşırandı para definesi. Azmine son veren de senin tasman. İplerin onun elinde tabi aslan. Boynuna eğmeden de ipi kes lan. Umudunun çabası mıdır surat asman?
窓から見える輝く梅一輪一輪炎のその跡が
Konuyu kapatmanın vakti geldi. Gerçekleri döktüm sahnelendi. Tek bir perde içerisi beklenendi. Saygım kibrimden enselendi. Ayrım ülkemizdeki tek nedendi. Tutumu dene bakalım ha götleri yer mi? Sor savunduklarına ölen askerlerimizi duyup da şehitler mi?